Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her Şeyi Sıfırdan Altar serimizin 36. bölümüyle karşınızdayız. Yine farm'a devam ediyoruz. Biliyorsunuz Disk Premium'a çok az kaldı. Son bir haftamız ve bu Disk Premium parasını çıkartmamız gerekiyor. Altar 2 şu anda daha yeni açıldı. Saat 7. Kaç? 5 dakika olmuş bakın. 5 dakika içinde ben de geldim. Goblin'e oturdum. Burada farmımızı yapacağız. Loot ayarımı 100k yapacağım. Üstüme gereksiz çöp gelsin istemiyorum açıkçası. Kolay kolay dolmasın üstüm. Aynen 100k yapalım. Amacım burada 5-10 tane arasında buz kasmak. Eğer biz tabi böyle rahat bırakırlarsa hani tek asaslar beni böyle kesemezler ama gitti mi? Gitti. Yani bu şekilde gelip giderler. 2 asas 3 asas gelirse de ton atarız. Geri geliriz. Amacım dediğim gibi 5 ila 10 arasında bir buz kasmak. Anca öyle beni kurtarır. Ondan sonra bir de Drake'i patlatırız. Ondan sonra akar gider zaten abim JR falan kazanır. Durum bu. Bakalım sizler de videoyu beğenerek ve hala abone değilseniz abone olarak izlemeye devam edebilirsiniz. İlerleyen dakikalarda umarım bol bol bus aldığımızda görüşmek üzere. İlk busumuzu aldık. Hadi bakayım. İnşallah devamı gelir. Daha kaç dakika oldu? 2-3 dakika oldu arkadaşlar. Neye niyet, neye kısmet. Boro partisine girdim. Tabii ki önceliğimiz her zaman Boro. Atak olarak partiye girdik. Yer vardı. Bakalım burada droplar ne alemde olacak? Ayağımız uğurlu gelecek mi? Bir tane busumuzu oradan çıkarttık. Artı 2.5 M'de başlamış olduk. İlk drop'umuz geldi arkadaşlar. Mithril Pauldron. Şu anda 50M kendisi. Değerli bir parçamız. Ve bunu 5 kişi almamız da ayrı bir değer şu anda. 50M böl 5'e direkt 10M net para. Hani farm dediğin aslında böyle olur. Biz farm yaptığımızda partilere dolduruyoruz ya, hani 7-8 kişi yapıyoruz ya. Aslında o farm olmuyor bence. Kendimizi kandırmak oluyor. Ama farm dediğim bak böyle olur. Bir drop aldık, adam başı 10M. Allah bereket versin. Şu anda partinin enerjisi çok güzel. Devam ediyoruz. Hayırlısı diyelim. Darısı Dragon Bota, Dragon Göğüslüğe diyelim. Ve devam edelim. Bakalım atacak mı? Evet, şu anda bir drop daha aldık. Dragon Pet. Aslında biz ayakta da göğüslük bekliyorduk ama bir de Raptor aldık. Aslında şu an abim oynuyor ama ben kayıt alıyorum. O oynuyor şu anda. İkinci drop. Hayırlı olsun. Bu Raptor'la beraber ikinci Raptor oldu. Bilginiz olsun. İki Raptor, iki de drop'umuz var. Bir Dragon Pet. İlk parçamızda Mithril göğüslüklü. Bu altıncı arkadaşımız oturan Priest var. Bir gösterir misin abi?
Şu arkada oturan X basıyor kardeşimiz. O pay almayacak. Böyle 5 olacak droplar. Şu anda gayet güzel gidiyor. Bak Raptorlar 7M. 14M Raptorlar yapıyor. 50M Mithril Pauldron. Kaç etti? 64. 30M'de pet etse abi. 90M böl 5'e Allah bereket versin ki daha devam ediyoruz. JR var. Abim de JR'ye girecek. Yani JR'de kazandı desek şimdiden. Güzel para kastık. Bence şu bir haftada çok rahat bir şekilde DC Pre parasını çıkartacağız diye düşünüyorum ben. Ama hadi bakalım. Abi JR kazanacaksın mı?
Allah'ın izniyle.
Hadi inşallah. Ben de şimdi hazırlanıyorum. İşe gideceğim ama abim farma devam ediyor. O drop aldıkça kayda girecek, gösterecek. Bol droplar diyorum. Ben de işe kaçıyorum. Kolay gelsin abime.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir drop daha aldık. Mitril kolluk. Anıl işe gitti. Farma biz devam ediyorduk. Tam darladılar. Ton attım ben. Kolluğumuzu da aldık. Saat şu an 1:30. Anıl'la beraber farmdayız. Anıl otelden girdi. Bohem'de Anıl var. Arkadaşının çarı. Ben de evden bağlandım. Dedik hani farm yapalım. Evillere geldik. Bir tane Rons bot aldık. Geleli yaklaşık 10-15 dakika oldu. Bakalım Anıl'la beraber burada farmlayacağız. Drop alırsam yine tekrar kayda gireceğim. O da burada el kol hareketleri yapıyor. Görüşürüz.
Bugün sabah JR'sinde beraberiz. Bir tane mage'imiz var. Varıyorlar falan. Parti iyi gibi. Vallahi geldiğimizde adamlar devayı kesiyordu. Çok az canı vardı yine geçen seferki gibi. Biz yine atak verdik ama bekliyoruz. İnşallah kazanmışızdır. İşte bu be. Abi sabah sabah iyi oldu. İki tane green, iki tane silver. Valla son saniyeyle kazanıyoruz. Şansımız devam ediyor.
Dünkü yaptığımız şu anda farm payı geliyor. 20M. Allah bereket versin. Bunu aldık abi. Üstümüzde bankada da 60M paramız var. 60, 30, 90. Güzel. Şu anda güzel ilerliyoruz. Yine az sonra farma geçeceğiz. Yine dünkü gibi aynı arkadaşlarımızla Boro farmına oturduk, geldik Boro'ya. Az önce aldığımız 20M dünkü Boro payıydı. Şunu fark ettim arkadaşlar. 2-3 gündür çok güzel bir farm ivmesi yakaladık. Gerçekten güzel para kasıyoruz. Hani şu DS artı 6'yı satmaya gerek bile kalmayacak bence. Üstümde 25M para var. 65M bankada nakit varmış, ona baktım. 90M para yapıyor. Onun dışında dün gece gördünüz Ronsu artı 1 kastık abimle. Bir tane XMS'miz var. 2 tane Silver Gem'imiz var. Ve hala mesela bugün şu an farmdayız. Bugün de farm parasını alacağız. İnşallah güzel güzel droplar alırız diyorum ve devam ediyoruz. Drop aldıkça sizlere göstereceğim.
Şu anda ilk drop'umuzu aldık. Mitil kolluk. Bundan önce Raptor Bus Best aldık, evet. Ben de şu anda Geniye'deyim. Arkadan bir yandan maçı izliyorum. Şu anda Galatasaray'ın ön eleme maçı var UEFA. Ona bakıyorum bir yandan. Bir yandan da karakter burada farmlıyor. Geniye açık bakıyoruz. Güzel takılıyor. İlk drop'u geç aldık arkadaşlar. Yani yaklaşık 45 dakika falan oldu. Bir drop attı. Hani devamı gelmesi lazım seri bir şekilde. Her 45 dakikada bir drop alırsak kötü açıkçası. Yani bu da saatte en az 3 drop atması lazım ki bizi kurtarsın. Farmı bitirdik arkadaşlar. Droplar kötü bugün şansımıza. Bir tane kolluk aldık sadece. Biz de şu anda JR kadar bir PK atalım dedik. DB'miz var. Ben de atak oynuyorum tabii ki. Buff atıyorum ama atak tercihim şu an VP. Eğer güzel sahneler çıkarsa ki ben çıkacağını düşünüyorum. Partimiz de şu anda güzel. Güzel kayıtlar şu anda izleyeceksiniz. Mesela bak okçu ekip var şu anda karşımızda. Batuhan içlerine girdi. Ben de gireceğim abi. Bir teklisini alayım şunun. Atamadım. Çok kalabalık kanka orası. Ben şunu aradan çıkartayım mı? Şunu aradan çıkarttım ben abi. Encir mi yedik? Hemen bir zehir kürümüzü alalım. Bir de şu anda CS çıktı bakalım. Eğer bir drop alırsak onu da izleyeceksiniz.
Hazır. Samba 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 samba. Çok güzel.
Samba'ya girdik.
Evet. Bırak Lups'a koş. Bırak Lups'a koş. Salaklar vurmadılar. Koş. Koş koş torlu.
Lupus dedi.
Koş bizde kalacak o. İlk demiş bizde. Bırak bırak. Mageler buldu. Samba'yı bitir. Samba'yı bitir. Beni Samba'yı bitir. Beşi de alacak zaten.
Samba yine geçti.
Dön. Beşe dön. Beşe dön. Beşe dön. Beşe dön.
5 dedi.
Zippo Samba'da kal.
Vuramam ben.
Zippo Samba'da kal.
Şu an çok değişti ama hadi bakayım 5 değil şu an.
Zippo Samba'da kal. Yo Asaslar ikisi 5'te. Anıl'la Baton 5'te.
Tamam.
Okçular Samba'da konuşamadım amına koyayım ya.
Burası bizde. Hadi bakayım.
Bırakma. Önünde olsun. Hadi drop at be.
Evet tuttum.
Ah be, drop vermedi.
Yaklaş Billy DB'li, Billy DB'li, Billy DB'li, Billy DB'li. Mage en sağda yaklaş. Evet, içindeki prese koşsana.
Gör.
Billy süperli. Sen de vur Anıl. Devam et Torlu. Tek at. Atağa geç. Sıkıntı yok. Ben sana söylüyorum. Bırakma. Evet süper Malis. Bırak DB presi. Tek yiyecek. Malisto. Ölecek o. Ölecek o. Devam et.
Yes.
Hemen sağda gel direkt Linken var.
Nasıl ama?
Okçular gelin DB'li seri vur. Ben de Linken'e vur. Ben onu eline düşürmem kanka. Salak bu. Devam et. Ersin Zön, Ersin Zön, Ersin Zön, Ersin Zön, Ersin Zön, Ersin Zön.
Otanda sat.
Evet. Çato. Soldan en soldan Z'den deme. CC kes buraya. Evet, en soldan yaklaş. İçindeki Emanuel var. Gördün mü? Hazır. Aynen de hazır. Malis seri vur. Seri vur, seri vur. Seri vur. Desin bende olsun aynen de hazır. Bana des bassana şu arkandakine tek at. Çok güzelsin. Devam edin doğru. Devam et, devam et, devam et, devam et. Kaçtı adamlar. Durma. Düz koş. Devam et, devam et. Sağla yürü, devam et. Bekle. Atakır kesiyorsun sadece, tamam mı? Ona göre oynayın. Devam et. En sağda yaklaş.
Tamam hadi be.
Bekle, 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 bekle. Tor attım. Eko hazır. İleri doğru Eko uzat. Bas Eko, Eko bas, Eko bas, Eko, Eko bas, Eko bas. O çözsün hemen. Devam et. Mage, içindeki Mage'e geç. Malisli Power Frame. Karşıya geçti. Devam et. Bakayım Monument kimde? Monument onlarda. Sakın karşıya geçme. Devam et.
Zınk.
Öne doğru devam et.
Nasıl ama? Oha, 1.5 KDM çemiş var
Devam et, devam et, devam et, devam et. Bekle. Desin bende. Bekle. 3 var saçak hazır. Okslar Z'den tarıyorsun hazır. At. Tor attım uzat. Bas. Ne uçtu çar be. Bunu videoyu yakın koy. Yakın çekim al. <laughs> Evet çektiğine vur Malis seri vur.
<laughs>
Aynen de hazır. Birin kafasına hazır bir torat. Hazır torat. Bas kafana. Bas kafana. Eko bas yeter. Eko bas yeter. Eko bas.
Dediğin hazır. At Batuhan des Z'den tara tora. Tor attım bas Eko. Eko bas. Eko bas yeter. Eko bas. Eko bas. Tor oturdu. Tor oturdu oyna. Evet. Alemci bon Malisi Z'den. Hemen Z'den devam et.
Ölüm makinesi, ölüm makinesi.
Z, Z, İsim Melisi, Melisi, Melisi.
Kisma, kisma, kisma.
Asal isim, asal isim. Evet devam et. En solda yaklaş. Real Olsun. Real Olsun. DBT GD. Real Olsun. Deser Batuhan da hazır. Batuhan des bas Z'den süper tara süperle. Seri tara. Seri tara. Seri tara. Seri tara. Seri tara. Hemen içindeki varıyor Malisi. Kismal yaptı. Kes flot at. Kes flot at.
Şimdi JR'ye gireceğiz. Yani gerçekten çok güzel PK attık. 4.5K NP kastık ama hani ben şu anda parti rol icabı Cure oynadım genelde. Defansta kaldım. Hani atak yaptığım 1-2 nadir yer var. Gerçekten ama parti çok güzel. Hakkını yemeyeyim. Güzel PK oldu. 4.5K NP kastık disk pre ile. Yani var primim olsa şu anda 8K 7K falan NP kasmıştık. Şu anda güncel bankamızda bu şekilde 65M nakit paramız var. Onu üstüme alayım. 97 yaptı. 4.5M o metrik kolluğun payı geldi bu arada, onu söyleyeyim. Onun dışında Rons'umuz var satacağımız. 2 bus 1 bes XPS. Bunlar old kullandığımız takılarımız. Güzel, şu anda banka durumu güzel. Bir de JR'yi kazanırsa abim tadından yenmez. Hadi bakayım. Abim dün JR'yi kaybetmiş. 2 tane Blue Gem almış. O yüzden hiç gereksiz yere koymuyorum. Videoda olmasın boş yere. Ben de şimdi günlük Draki hakkımızı bitireceğim. Ondan sonra da ufak bir upgrade yapmak istiyorum. Hep farm farm. Birazcık daraldım sanki ben. Farm çok bana göre değil. <laughs> O yüzden birazcık upgrade yapmak istiyorum ama tüm parayla değil. Paramızın %20'siyle gibi. 20-25M gibi bir bütçeyle. Şu Draki'ye bir gireyim çıkayım bakalım kaç tane drop verecek. Bakalım ondan sonra. Çok sıkıcı bir Draki geçirdim. Şimdi hiç drop vermedi. Sadece bir tane MS aldık. Bir tane de MS benim üstümde vardı. Şu iki tane MS'yi bitirelim bakalım. Buradan drop atacak mı? MS'ler drop vermedi. Ben de ondan sonra gittim farm yaptım. Draki'ye girdim. Hatta yüzdemden anlayabilirsiniz. Yüzde kaç arttı bilmiyorum. Bakmadım ben de ama hani farm denedim. Drop vermedi. Ve biliyorsunuz ki videoyu gereksiz doldurmuyorum. Şimdi upgrade zamanı. Hani bu bölümü upgrade'siz geçmek istemiyorum. 96M paramız var. Ve şu anda en karlı upgrade bence Mithril tarafından, o kesimden bence. Ve şu anda 2-3 parça, hatta 2 parça, 3 parça alamam da. Çekeceğim artı bir Mithril ve altar 1'e veya 3'e geçeceğim, basacağım. Hangi parça acaba alsam? Şu anda pet iyi para yapıyor. Onu biliyorum. 44.5M. Kafalık ne kadar? 27M. Ver lan, çekelim senden. Bir pedi ver. Bir tane de kolluğu ver. 25M paramız kaldı. Ben yakmalığımı, busumu hepsini ayarlayayım. Ondan sonra altar 3'te veyahut da 1'de devam edelim. Artı 3 yaptık şu anda. Artı 3 yaptık şu anda ikisini de. Ve bir tane yakmalık yakarak başlayalım. Altar 1'e geldim. Altar 1'de kolluğumuzu artı 4'e şu anda atıyorum. Hadi bakalım.
Kolluğumuz artı 4. Bu sefer 2 tane yakacağım. Fiyatları hakkında bilgi vermiyorum. En son bakarız, gösteririm size de. Ama pet daha pahalı, bilginiz olsun. İkincisini de yaktık. Hadi oğlum pet, sen de artı 4 ol. Güzel. Bir tane daha yakalım şimdi. Oo, şu anda basma yerimiz bir hayli kalabalık. FT saati galiba. Kolluğu artı 5'e gönderdim. Artı 5 ol. Rahatlayalım birazcık. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu son yakmalımızı da yakmayalım. Yakmayalım. Şunu artı 5 yapalım. Kafamda başka planlar var çünkü şu anda. Bu da artı 5 olsun. Hadi artı 5. Mithril Pet. Çok iyi. Bak şu anda çok rahatladım. En azından iki tanesinden bir tanesi bence artı 6 olur. En azından. Şimdi şu yakmalığımızı gönderelim ve uğurlu yerimizden uzaklaşmayalım. Güzel. Son yakmalığımızı da gönderdik ve kolluğumuzdan başlayalım. Kolluğumuzu artı 6'ya atacağız. Hadi oğlum artı 6 ol. Çok çok rahatlayalım. Yapma bunu işte ya. Buraya kadar gelmişken bunu bize yapma. Sen artı 6 ol pet. Senin olman lazım zaten şu anda. Çok güzel. İşte bu kadar. Yani şu anda kolluk da geçseydi müthiş kar yapacaktık. Gerçekten müthiş kar yapacaktık. Ama en azından bir tane artı 6 ped oldu. Pahalı olan oldu. Bunun da fiyatı arkadaşlar 135M. Ne kadar harcadık? 95M civarında, pardon 5M de üstümüzde var. 90M civarında paramız gitti. Ve bu şu anda 130-135M civarında 30-40M net karımızı yapmış olduk. Allah bereket versin. Karlı bir upgrade oldu bizler için. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Milim farkla veyahut da milim farkla yine ikisi de aynı. Artı 6 pedi pazara bırakmıştım. Bunun yanına eklediğim artı 1 Rons ve XMS bankamızda vardı ya hani Evil'den çıkarttığımız. Onları da eklemiştim ve pazardan hepsi çekilmiş. Üstümde olan şu an nakit para 151M. Ne yapacağız? 151M ile upgrade'e devam edeceğiz ama 1 GB'yi ben bankaya ayıracağım. 50M ile devam edeceğim yoluma. Bakalım ufak ufak daha katlayabilecek miyiz? Eğer bir tur daha başarılı bir upgrade yaparsak çok iyi olacak bizler için. Çok ihtiyacımız var biliyorsunuz. Şöyle ben... Aha, kapı çarptı. Ben 1 GB'yi şöyle bankaya bırakayım. 50M'e bir item çekip basacağım. Bakalım ne çekeceğiz. Şöyle bakın, 2 tane Raptor artı 1 çekeceğim. 6M.
Bir tane İB artı 1. İB basmaya gerek yok ya. İB çok dengesiz bir piyasası var. X-Raptor ne kadarmış? 25M. Lan biz bunu geçen ucuza sattık o zaman. Vay anasını satayım. Ya tamam, 2M 300'den bir tane de İİ artı 1 çekiyorum. Yeter. Bu üçünü gelin basalım şimdi. Ben kağıtlarımı ve yakmalıklarımı ayarlayayım. 2 tane VB alacağım. Ondan sonra yine buluşalım. İtemlerimiz hazır. VB 3 tane aldım ve şu anda hepsini artı 3 yaptım. Altar 1'e geldim. Altar 1'de basacağım bu itemleri. Bir tane de yakmalığım var. Bakalım bunu ne zaman kullanacağım. VB'ler yandıkça itemleri basacağım. Ki şu anda ilk VB'miz yandı. İyi göndereceğim. İyi de yandı. Müthiş gitmiyor muyuz? Çok güzel bir başlangıç. Şöyle şu yakmalığımızı gönderelim burada. Ondan sonra Raptorlardan yürüyelim. Bence yanmaz artık. Ya bir sürü şeyi yaktık, daha nasıl yanıyor bunda ben anlamıyorum ya. Daha yani senin yanma lüksün yok. Tamam, şimdi VB'lere geçelim. Artı 4. Sen de artı 4 ol. Artı 5 olsun şu VB. Artı 6. Ondan sonra Raptor'da artı 6. Güzel. VB'miz artı 6. Raptor'da artı 6 olsun. Tamam. Kurtardık yine. Kârda mıyız? Kârdayız. 40M Raptor artı 6. 9M bu. 49M. İki tane busumuz var. 5 bu. 55 desen. 7 üstüne var 62. Yine nereden baksanız 10M daha katlamış olduk. Yani üst üste yandığında sıkıntı oldu gerçekten ama yine son anda bir yerden kurtardık. Artık bu şekilde bölümün kapanışını yapalım. Hani upgrade'den 40-50M arasında bir karımız oldu. İki upgrade toplamında bakın. Bir önceki bastığımız Mithril ve şu andaki upgrade ile beraber 40-50M arasında kar bıraktı bize. Yeter. Güzel bir para. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.